Üst sıraları ilgilendiren bir maçtı. Ee, aynı zamanda bölge için de önemli bir maçtı bence. E, derbi niteliğinde. Zaten hafta başından beri bir gerginlik vardı maçla alakalı. Bu yanlış anlaşılmasın, gerginlikten kastım. E, maçın önemiyle alakalıydı bu. E, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum ben. E, aslında oyun da e, iyi gidiyordu, iyi mücadele etti takımımız. E, talihsiz bir penaltı pozisyonu oldu. Bilmiyorum, daha bakmadık penaltı mı değil mi diye ama hakem net bir karar verdi orada. İlk yarıda girmiş olduğumuz pozisyonlar var. Ee, rakibimiz e, biraz da planı şöyleydi anladığımız kadarıyla. Buraya gelip biraz maçın başından itibaren zaman geçirdiler. Yerde çok fazla yattılar. Ee, kaleci bilhassa çok geç oyunu soğutarak öyle bir davranış biçimi gösterdi. Ee, geçiş oyunuyla pozisyon bulabilmek ki sahaya çıkarmış oldukları kadro biraz da o yapıya uygundu. Ve duran toplarda size olarak bizden daha iyi oldukları için e, fiziksel e, o avantajlarını kullanmak istediler. Ama takımımız iyi savundu o taraflarında. bir sıfır geriye düştük ikinci yarının başında. Sonrasında hamleler yaptık saha içerisine. Biraz daha fazla risk aldık oyunun içerisinde. E, nihayetinde bir penaltı pozisyonu yine bizim için. E, Beykan gole çevirdi. Arkasından hamleler devam etti. Sonrasında da iki biri yakalayıp son dakikalarda kazandığımız için mutluyuz. Yani ben buradan herkese teşekkür ediyorum. Burada e, mümkün olunca cumartesi günü bu soğuk havada bizi desteklemeye gelen taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. E, takımıma teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir mücadele gösterdiler. Maça çok iyi hazırlandılar, iyi konsantre oldular. Bunu da sahaya yansıttıkları için oynayan oynamayan e, herkesi tebrik ediyorum. Ol, oldukça iyi kapattığımızı düşünüyorum. Yani Muhammed çok geride kalmadı. Aslında onlar bir ekstra bir oyuncu daha soktular oraya. Ama nihayetinde dediğim gibi ona bir karşılık verdik. Golü yedikten sonra muhakkak risk aldıktan sonra savunma tarafımız biraz daha düştü. Daha ofansif oyuncularla oynamaya çalıştık. Yani şunu söyledik, geride Alpay, Ali Keten ve Ömer Çakı top onlardayken arkayı üçleyeceğiz. Top bizdeyken Ömer Çakı'yı da yine çizgide kullanıp Ali Keten'le Alpay'ı orada ikili bıraktık. O riski aldık. O bölümlerde muhakkak e, skor aradığımız için rakip bir üstünlük sağlamış olabilir ama e, bir hamle yapmak zorundaydık. Yaptık ve karşılığını da aldık. Yani o yüzden mutluyuz. Sonrasında Mikail'i oynatıp savunma tarafını biraz daha güçlendirip e, maçı o şekilde tamamladık. Ya karar kararlarda biraz evet. E, birçok kararda ki şunu takdir ediyorum hakemde, ilk defa ben haftalardır, geçen seneden beri şundan şikayet ediyordum. Yani kaleciler çok zaman geçiriyorlar maçın başı itibariyle. İlk defa bu seviyede bir hakem çok erken kart çıkarttı bir kaleciye. O yüzden bu anlamda tebrik ediyorum hakemi. Hatta yan hakeme de söyledim tebrik ettiğimi. Ee, Ya bu seviyede hakemler maalesef e, hata yapacaklar. Burada o maç yönetecekler ki o hatalarını düzeltecekler. Daha sonra üst klasmana geçebilmek adına. Ya pozisyonla ben direkt direkt yan hakeme baktım. Ee, şeydi. Çok erken kaldırdı yani pozisyonda. Orada e, yan hakem bir irade gösterdi. Net durdu kararın arkasında. Orta hakem de ondan sonra kararı iptal etti. Yani VAR gibi düşünmek lazım aslında. VAR'dan da üst ligde, yani birinci ligde ve Süper Lig'de çok dönen pozisyon var. O anlamda yardımcı hakem yardımcılığını yaptı diyeyim. Ve oradaki kararı değiştirdi. O yüzden tebrik ediyorum onu.
Ya maçın önemini biliyorduk. Gergin geçeceğini de biliyorduk. Biz çok iyi bir takımız. Çok iyi hazırlandık maça. Maçı kazanacağımızı da inanıyorduk. Hiç vazgeçmedik. Buna inandık. İyi oyun sergiledik. Takım savunması olarak, ileride hücum olarak. Biraz kısır geçti maç pozisyon olarak. Ama mücadele seviyesi çok yüksek bir maç olacağını biliyorduk zaten. Önemli olan üç puan almaktı. Şimdi önümüzde içeride tekrar oynayacağımız Giresun maçı var. Ee, serimize devam edip ondan sonraki Menemen deplasmanına hazırlanıp yani devamını getirmek istiyoruz.
Bu galibiyet size ne kazandırdı?
Bu galibiyet her şeyden önce bu eşik maçıydı. Ee, kendimizi bir üst seviyeye daha attık. Yukarıya bir adım daha yaklaştık. Vanspor'u altımıza aldık. Önemli bir maçtı. İnşallah devam ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Maçın kırılma noktası neydi?
Alpay'ın çizgiden çıkarttığı top.
Kesinlikle. Bence de. Yüzde yüz.
Ve girip gol atması.
Evet. Ekstra oynadı bugün. Alpay'ı da tebrik ediyorum özellikle.
Ya gerçekten burada olduğuma çok mutluyum. İnanılmaz şekilde karşıladılar taraftarlar. Her zaman bunu hissedebiliyorum. Ee, onlar için elimden gelen en iyisini yapacağım. Bunu bilsinler. Her maça yüzde yüz şekilde konsantre olup devam edeceğim. Ee, maçlara gelirsek e, bu şekil üç puan ala ala devam edeceğiz. Takım gerçekten çok iyi. Ee, uzun zamandır bunu bekliyordum. Bu hissi, bu dinamizi, bu isteği bekliyordum. Ve ben de böyle bir oyuncuyum. Çok istekli, arzulu, mücadeleci bir oyuncuyum. Ve bunu e, sahada yansıttığım için de çok mutluyum. İnşallah bu şekilde devam ederim ve yolun sonunda şampiyonluk olur. Gerçekten burada olduğum için de çok mutluyum.
Sanıyorum anne tarafından da Vanlısın galiba.
Ee, evet, evet, anne tarafında da Vanlıyım.
Ercişlisin. Ee, sahada çok Vanlı oyuncu vardı.
Ee, Vanlı oyuncular vardı ama bu saatten sonra galiba e, atış, çok atışacağız. Yani çünkü atıştık da ben anlamadım. Hmm, çünkü daha geçen hafta takım arkadaşlarımdı. Ve şimdi bana karşı bir karşı e, taraf almışlar. E, canları sağ olsun. Ben elimden geldiğince Elazığspor için her şeyimi yapacağım. Bunların demek ki zoruna gitmiş. Ama sıkıntı yok. Ve ben devam edeceğim her şekilde. E, İnşallah yolun sonunda da şampiyonluk olacak.
Atmosfer nasıl buldun?
Atmosfer inanılmaz. Yani Süper Lig'de yok diyeyim. Yani var da e, bu liglerde yani Elazığ'ın yeri Süper Lig, onu demek istiyorum yani. İnşallah el birliğiyle yukarı taşıyacağız. Gerçekten bunu çok istiyorum. Buraya gelmemde de çok sancılı bir süreç oldu. E, bundan herkes emin olabilir yani, hiç sıkıntı yok.
Evet. Ee, öncelikle iyi bir mücadele oldu. Bir de bir sıfırdan geri dönüş. Gerçekten müthiş oldu. Ambiyans, atmosfer. Şöyle baktığınız zaman Gerçekten Süper Lig'de bulunuyor bu şekilde ve fazla da bulunmuyor. beş altı yedi takımda vardır böyle yani Süper Lig'de. Ee, bütün takım arkadaşlarımın, hocalarımın, bütün emek veren herkesin, abiler, kardeşler, kimler varsa hepsinin ayağına sağlık. Şöyle maça baktığım zaman aslında ilk yarı pozisyonlarımız vardı. İyi başladık aslında maça. E tabi ara ara düşmeler oluyor, çok normal. Kaçırdık, atamadık. Belki ilk biz golü bulsak daha farklı olacaktı. E, talihsiz bir penaltı oldu. Talihsiz penaltı olunca biraz ondan sonra şöyle görüyorum, görüyorum ben. Biraz önce hocayla da konuştunuz. Bir düşme oldu gibi böyle. E tabi o an biraz bir şaşırma da oldu, bir sıfır skor. Biraz da önde kaldık ister istemez. Onlar da oyuncu değişikliği yapınca orta sahada bir fazlalardı. Otomatikmen biraz pozisyon buldular yani. E sonrasında bir anda kendimize geldik. Çünkü bir, bir gol lazımdı. Bir gol, bir gol lazımdı yani. Ben de arkadan böyle baktığım zaman bir gol atarsak çevireceğimize inanıyordum yani. E çok şükür o golü de bulduk. Sonrasında ikinci golü de bulduk. Dönüm noktası dediğiniz gibi çizgiden Alpay'ın çıkardığı var. Müthişti. Orada maç döndü. Hakemi, yan hakemi tebrik ediyorum gerçekten. Orada ben de kendimi yırttım o pozisyonda. Çünkü ortayı yaptığı an direkt bayrağı kaldırdığını gördüm. Ama orta hakemin de penaltı verdiğini gördüm. Bayağı bir gerildi ortam. Yan hakem de orada güçlü kaldı. Offside oldu ve çok şükür mutluyuz. Bugün kazandığımız için, biliyorsunuz Doğu derbisi dediğimiz gibi. Taraftarlarımıza armağan olsun. Bu bizim için bence artık bir serinin devamı diye düşünüyorum. Çok önemliydi. Bir ma- Tabii onları kat ettik.
Önemli bir rakibi yenmiş olduk. Değil mi?
Onlar altta kaldılar. Şimdi devam edeceğiz inşallah. Giresun maçı da var. Biz maç maç düşünüyoruz. Hiç şeye gerek yok. Maç maç çıkacağız, oynayacağız, çıkacağız. Böyle aynı şekilde oynayıp inşallah kazanıp nereye kadar gidebilirsek gideceğiz. Taşımaya çalışacağız inşallah.